2018'de eksi 70 milyar, yani Cumhurbaşkanlığı sistemi geldiğinde 70 milyar ve 2022'de 169 milyara çıkıyor. Ve sıkı durun, 2023'ün ilk 4 ayında açık 416 milyar. 416 milyar açık. Şimdi bana izleyicilerimiz şunu diyebilir. Ya işte devletin harcamaları vardır. Bu harcamalar yapılmıştır. İşte ne bileyim vesaire vesaire.
Ekstra şeyler çıkmış olabilir.
Doğru olabilir. Vatandaş harcıyor neticede. Peki o zaman ben de size bir soru soracağım. Müsaade edin. 2016 yılında eksi 38 milyar açık verilirken 2016 yılını düşün Ahmet abi. Et fiyatı, yumurta fiyatı, kiralar. Düşündün mü? Düşündün abi. Ve diyorum ki 2023'ün ilk 4 ayında 416 milyar açık var. Peki bir de şimdiye düşünelim. 2016'dan Ahmet abi daha mı iyi noktadayız?